Herkese merhaba sevgili öğrencilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemiyle devam ediyoruz. Kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi yapılırken 1. Karekök içleri aynı olan terimlerin katsayıları toplanır veya çıkarılır. 2. Kareköklü ifade ortak karekök olarak aynen yazılır. Yani ne demek istiyoruz? Hemen bakalım. 2 kök 2 artı 3 kök 2. Bakıyorum karekökler aynı karekökler, içerisi aynı. O zaman katsayılarını topluyorum. 2 artı 3 ve bir tane karekökü ortak karekök olarak yazıyorum. Kök 2. Buradan 5 kök 2 geliyor. Yani ben aslında şurada şunu demek istiyorum. 2 tane kök 2 ve 3 tane kök 2'yi toplarsam kaç tane kök 2 elde edebilirim? 5 tane. Aynı şekilde devam ediyorum. Bu sefer 3 tane toplama işlemi yapmışız. 5 kök 6, 10 kök 6 artı 7 kök 6. Bakıyorum bütün kök içerisindeki sayılar eşit mi? 6, 6, 6 eşit. O zaman katsayılarımı topluyorum. Katsayılarım neler? 5 artı 10 artı 7. Ve bir tane karekökü alıp yazıyorum. Kök 6. Buradan ne geliyor arkadaşlar? 22 kök 6 geliyor. Şimdi çıkarma işlemine bakıyorum. Yine karekök içerisindeki ifadem aynı. O zaman 5 eksi 2 katsayıları birbirinden çıkartıyorum ve kök 7'yi yanına yazıyorum. Buradan 3 kök 7 bulmuş oluyorum. Şimdi buna bakıyorum. Yine kök 11 aynı. O zaman katsayılar ne diyor? 3 artı 4 eksi 1 kök 11. Bu da bana neyi veriyor? 6 kök 11'i veriyor. Beşinci şıkkıma bakıyorum arkadaşlar. Farkındaysanız karekök içerisindeki değerler birbiri ile aynı değiller. Birisi kök 13, birisi de kök 3. O zaman ben bunun toplamasını nasıl yapabilirim? Hiçbir şey yapamam arkadaşlar. Yani kök 13 artı kök 3 şeklinde yazarım. Şimdi iki tane sorumuz var. Hemen bir tanesine hızlıca bakalım arkadaşlar. Kök 98 artı 3 kök 32 eksi kök 50 işleminin sonucunu bulalım. Şimdi arkadaşlar eğer kök 98'i, kök 32 ve kök 50'yi benim parçalamam gerekiyor. Bir miktar sayıyı dışarı çıkarmam ve köklerin içerisini eşitlemem gerekiyor. Çünkü neden? Ben burada toplama ve çıkarma işlemi yapacağım. Peki kök 98'i neyle neyin çarpımı şeklinde yazabilirim? Eğer aklıma gelmiyorsa her zaman aklıma gelmeyebilir. Ne yapacağım? Bizim ilk konumuz neydi arkadaşlar? Asal çarpanlarını ayırma. 98'i asal çarpanlarına ayırıyorum. 2 ile başlıyorum. Kaç yaptı arkadaşlar? 49.
49 kaça bölünüyor? En yakın asal sayımız 7 ve 7, 1. Yani 98 neymiş? Ne şekilde yazabiliyorum? 2 çarpı 7 çarpı 7. Bunu kök içerisinde yazarsam, her iki tarafın kökünü alalım. O zaman dışarıya ne çıkıyor? Farkındaysanız burada bir tam kare var. 7'nin karesi. O zaman ben 7'yi dışarıya alıyorum ve kök 98'i 7 kök 2 şeklinde yazabiliyorum. Artı 32'yi nasıl yazabilirim? Kök 32 eşittir kök 16 çarpı 2 şeklinde yazabilirim. 16 4'ün karesidir. O zaman 4 kök 2 şeklinde yazabilirim. Burada da farkındaysanız bir 3 çarpanı var. 4 ile 3'ü çarptığım zaman 12 kök 2. Eksi. Kök 50'yi nasıl yazarım arkadaşlar? Kök 50'yi de kök içerisinde 25 çarpı 2 şeklinde yazabilirim. 25 neyin karesi? 5'in karesi. O zaman kök 50 de 5 kök 2. Şu an farkındaysanız köklerin içerisindeki değerler birbirine eşit oldu. Bu saatten sonra artık toplama çıkarma ne gerekiyorsa onu yapabilirim. Bakıyorum 7 artı 12 eksi 5. Ortak bir tane kökü alıyorum. O da kök 2. Eşittir 14 kök 2 cevabım olmuş oluyor. Bir diğer soruma bakıyorum. Yanda iki kenar uzunluğu verilen üçgen çevresi 10 kök 3 santim olduğuna göre x kenarının uzunluğu kaç santimdir? Yani kök 27 artı kök 108 artı x eşitmiş 10 kök 3'e. Burada da bir toplama işlemimiz var arkadaşlar. Yani benim amacım ne? Kök içerisindeki değeri aynı yapmak. O zaman kök 27'yi ben ne şekilde yazabilirim? Kök içerisinde 3 çarpı 9 şeklinde yazabilirim. 9 3'ün karesidir. Ve dışarıya ne diye çıkar? 3 kök 3. 108'i de parçalamaya çalışalım arkadaşlar. Nasıl yaparız? 108'i 36 çarpı 3 şeklinde yazabiliyorum. 36 neyin karesi oluyor? 6'nın karesi. Dışarıya 6 kök 3 olarak çıkar. O zaman bu denklemimizi ben yeniden baştan bir şekilde bulduğumuz değerlerle yazıyorum. Kök 27 yerine 3 kök 3 yazıyorum. Kök 108 yerine 6 kök 3 yazıyorum. Ve artı x eşitmiş neye? Çevresi 10 kök 3'e. Yani 9 kök 3 katsayılarını topladım. Artı x eşitmiş 10 kök 3'e. O zaman x'imiz buradan ne geliyor? Kök 3 birim geliyor. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sıra sizde sorusunu çözüp yoruma cevabını yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.